Minik Kirpi, Pufi ve Tatlı Uyku Yolculuğu. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın ucunda küçük bir kirpi yaşarmış. Adı Pufi'ymiş. Pufi çok küçükmüş. Pufi çok yorgunmuş. Pufi'nin göz kapakları ağırmış. Pufi'nin minik pati ve dikenleri de yorulmuş. Hava yumuşacık, hava sakinmiş. Gökyüzünde hafif bir akşam ışığı varmış. Rüzgar usul usul esiyormuş. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, tatlı rüya. Pufi ormanda dolaşırken birden mırıldanmaya başlamış. Eve gitmeliyim, yuvama gitmeliyim, uyumak istiyorum, sakin uyku, tatlı uyku, hadi uyu, hadi uyu, tekrar, tekrar, sakin, sakin, rahat, rahat, güvende, güvende. Pufi minik adımlarla yürümüş. Her adımda biraz daha yavaşlamış. Her adımda kendine söylemiş, rahat ol, sakin ol, gözlerini kapatmaya hazırla, hadi uyu, hadi uyu. Kulakları yaprak hışırtısına alışmış. Yapraklar şşt demiş. Yapraklar ninni söylemiş, şşt, rahat ol, şşt, uyu. Yoldan geçerken bir çiçeğin altına konmuş küçük bir yağmur damlası parlıyormuş. Damlacık pıt pıt düşmüş. Pıt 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 demiş yağmur ninni gibi. Pufi mırıldanmış. Her damla bir ninni, her ninni bir uyku. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, mışıl mışıl. Pufi biraz daha yürüyünce bir sincaba rastlamış. Sincapın adı Titi'ymiş. Titi kuyruğunu yumuşacık bir battaniye gibi sallıyormuş. Merhaba Pufi, demiş Titi. Nereye böyle akşam vakti? Kuyruğumun altında biraz dinlenmek ister misin? Pufi gülümsemiş. Evet demiş. Evime gidiyorum, uyumaya gidiyorum. Hadi uyu, hadi uyu. Sakin, sakin, rahat, rahat. Titi ile birlikte kısa bir yol yürümüşler. Titi yavaşça mırıldanmış. Bir, iki, üç. Derin bir nefes al. Bir, iki, üç. Nefes ver. Pufi derin bir nefes almış. Bir, iki, üç. Nefes, nefes. Sakinleşmiş. Sakin, sakin. Huzur, huzur. Hadi uyu, hadi uyu. Yolda küçük bir kaplumbağa görünmüş. Kabuğunun üzerinde parlayan damlalar küçük aynalar gibiymiş. Kaplumbağanın adı Koko'ymuş. Koko yavaşça demiş, ben de evime gidiyorum. Kabuğum sıcak, kabuğum güvenli. Gel benim yanımda bir süre dinlen.
Pufi Koko'nun yanına oturmuş. Kabuk sıcak, kabuk yumuşak demiş Pufi. Sıcak ve güvenli. Hadi uyu, hadi uyu. Ormanda ilerledikçe hava daha da sakinleşmiş. Yıldızlar henüz tam olarak görünmese de gökyüzü yumuşak bir lacivert olmuş. Uzakta baykuş hu hu diye bir ninni söylüyormuş. Hu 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 demiş baykuş, gece huzur verir. Pufi kulak kabartmış. Hu hu demiş Pufi kendi kendine. Hu hu huzur. Hadi uyu, hadi uyu. Pufi yavaşça evine yaklaşmış. Evinin ağzında annesi bekliyormuş. Annesinin adı Mimo'ymuş. Mimo'nun gözleri sevgi doluymuş. Mimo yumuşak bir sesle demiş: "Hoş geldin yavrum, gel içeri, gel yuvana." Pufi annesine koşmuş. Annemin kanadı üstüne, annemin sesi yumuşak. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, sakin uyku. Mimo Pufi'yi kucağına almış. Gözlerini kapat demiş Mimo. Gözlerini kapat minik Pufi. Güvende ol, sıcak ol, tatlı rüyalar seni bekliyor. Pufi mırıldanmış. Gözlerimi kapatıyorum, gözlerimi kapatıyorum. Tatlı rüya, tatlı uyku. Hadi uyu, hadi uyu. Tekrar, tekrar. Yatak pufudukmuş. Yatağın üstü yumuşacık yapraklar, saman ve sıcak tüylerle örtülmüş. Pufi yatağına kıvrılmış, annesi onu nazikçe örtmüş. Rahat ol demiş Mimo, sakin ol, mışıl mışıl uyu. Pufi kulağına küçük bir ninni mırıldanmış. La la la. Şşş, huzur, hadi uyu, hadi uyu. Mimo bir süre Pufi'yi sallamış. Bir, iki, üç. Pufi saymış nefeslerini. Bir, iki, üç. Her nefeste daha da yumuşamış, gözleri daha ağırlaşmış. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, mışıl mışıl uyku. Pufi rüyalara doğru süzülmeye başlamış. Rüyasında çiçek tarlalarında zıplıyor, tarlada arkadaşlarıyla oynuyormuş. Rüyasında Titi kuyruğunu bir salıncak gibi sallamış. Rüyasında Koko kabuğunun üstünde yumuşak bir güneşlenme yeri bulmuş. Her rüya sakinmiş. Tatlı tatlı, huzurlu huzurlu. Hadi uyu, hadi uyu. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar da yavaş yavaş uykunun kıyısına gelmiş. Tilki peluş gibi bir örtü almış, tavşan uyumak için buruş buruş bir köşeye kıvrılmış, sincap cevizlerin arasında hafifçe uykuya dalmak üzereymiş. Hepsi uyu, uyu demişler. Hadi uyu, hadi uyu, sakin, sakin. Bir süre sonra Pufi tamamen uykuya dalmış. Nefesleri düzenli, patileri gevşemiş, dikenleri rahatlamış. Annesi onu daha da sarıp sarmalamış ve fısıldamış. Tatlı rüyalar, tatlı uyku.
Pufi minik ağzından bir gülümseme vermiş. Mışıl mışıl. Hadi uyu, hadi uyu. Masal burada bitmiyormuş. Çünkü Pufi'nin uykusu yumuşak bir rüya ile başlamış ama rüyası daha uzun sürmüş. Rüya içinde Pufi rüzgarın kanatlarında uçmuş. Rüzgar ona şşş, huzurla demiş. Pufi rüzgarın kucağında sallanırken her sallanışında hadi uyu, hadi uyu demiş. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, güzel rüya. Rüyasında Pufi bir gökyüzü kümesini keşfetmiş. Kümede pamuk gibi bulutlar varmış. Bulutlar yumuşacıkmış. Pufi bulutların üstünde hoplamış, hop hop. Sonra hepsi birer birer uyu demiş. Bulutlar uyu, güven içinde uyu demiş. Pufi bulutlara sarılmış. Rahat, rahat, sakin, sakin. Hadi uyu, hadi uyu. Rüyada Pufi bir nehir kenarına gitmiş. Nehrin suyu pıt pıt vuruyormuş taşlara. Su pıt pıt ninni demiş. Su sesi Pufi'yi daha da sakinleştirmiş. Pufi nehir kenarında kaplumbağa Koko ile sohbet etmiş. Koko demiş, su sesi beni her zaman rahatlatır. Dinle, dinle. Pufi dinlemiş. Pıt pıt, pıt pıt. Hadi uyu, hadi uyu. Rüyada Pufi bir orman konserine gitmiş. Titi kuyruğunu ritim yapmış, kuşlar hafifçe şarkı söylemiş, baykuş hu hu demiş, rüzgar şşş demiş. Her ses bir ninniymiş. Pufi gönül rahatlığıyla dinlemiş. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, mışıl mışıl uyku. Sabah mı? Hayır değil, bu rüya geceymiş. Rüyada zaman yavaşlamış. Rüyada Pufi'nin minik kalbi sakinleşmiş. Nefesler yavaşlamış. Bir, iki, üç. Her nefeste biraz daha derin, biraz daha huzurlu. Hadi uyu, hadi uyu. Annesi Mimo, Pufi uyurken başında beklemiş. Anneler hep bekler ya, anneler korur ya, Mimo da beklemiş. O da derin bir nefes almış. Bir, iki, üç ve fısıldamış. Tatlı uyku, küçük Pufi, hadi uyu, hadi uyu, güvende, güvenle. Rüyada Pufi bir çiçek tarlasına inmiş. Çiçekler günaydın dememiş çünkü geceymiş. Çiçekler rahatla demiş. Çiçeklerin kokusu Pufi'yi sarmış. Koku yumuşak bir battaniye gibiymiş. Pufi buraya kıvrılmış ve mışıl mışıl uyumuş. Hadi uyu, hadi uyu, sakin ol, sakin ol. Rüyada Pufi yeni bir arkadaşla tanışmış. Minik bir karınca. Karıncanın adı Mini'ymiş. Mini çok küçücükmüş ama sesi çok nazikmiş. Mini demiş, ben de sabah için enerji topluyorum. Şimdi dinlenme zamanı.
Pufi ve Mini yan yana uyumuş. Hadi uyu, hadi uyu. Rüyada Pufi ayrıca bir kelebek görmüş. Kelebek kanatlarıyla yavaşça tık tık yapıyormuş, adeta bir ninni çalıyor gibiymiş. Kelebek tatlı rüya demiş, tatlı uyku demiş. Pufi kelebeğin kanatlarına bakarken göz kapakları daha da ağırlaşmış. Hadi uyu, hadi uyu, rahat, rahat. Bu rüya içindeki her şey sakinmiş, renkler yumuşakmış, sesler hafifmiş, her şey bir ninni gibiymiş. Pufi derin bir huzur içinde uyumuş. Pufi'nin nefesleri dalga gibiymiş. Gelir, gider, gelir, gider. Bir, iki, üç. Hadi uyu, hadi uyu. Gecenin ilerleyen saatlerinde rüyada Pufi annesinin sesi uzaktan gelmiş. Pufi, rüyan güzel mi? Pufi bir uyanma belirtisi göstermemiş ama fısıldamış. Evet anne, rüya huzurlu. Annesi tekrar demiş, gözlerini kapat minik kalbim, güvende ol. Pufi mırıldanmış, güvendeyim, güvendesin. Hadi uyu, hadi uyu. Rüyanın sonunda Pufi rüyadan gerçeğe yavaşça dönmüş. Yavaşça, nazikçe. Gözleri yavaş yavaş kapalı kalmış. Annesinin kanadı onu hafifçe okşamış. Mimo demiş, iyi geceler tatlı rüyalar. Pufi minik bir nefes daha almış. Bir, iki, üç ve mışıl mışıl uykuya dalmış. Hadi uyu, hadi uyu. Sabah değil, gece devam ediyormuş. Ormanda huzur varmış. Her ev sakinmiş. Her hayvan mışıl mışıl uyuyormuş. Rüzgar sakin, yağmur hafif, yıldızlar gülümsüyormuş. Hepsi mutlu ve huzurlu uyku demiş. Hadi uyu, hadi uyu. Masalın sonuna gelirken Pufi'nin uykusu derinleşmiş, tatlılaşmış. Rüyaları sevgi doluymuş. Yüreği sıcak bir battaniyeyle sarılmış gibiymiş. Her damla yağmur bir ninni, her yaprak bir örtü, her yıldız bir gece bekçisi olmuş. Hadi uyu, hadi uyu. En sonunda Pufi annesinin kucağında, minik yatağında tatlı, huzurlu ve mutlu bir uykuya dalmış. Mışıl mışıl uyku, tatlı uyku, sakin uyku, mutlu ve huzurlu bir uyku. Uykun tatlı olsun küçük Pufi, uykun tatlı olsun. Hadi uyu, hadi uyu. Ve işte masal burada sona ermiş. Herkes huzur içinde, herkes güvenle. Annesi Mimo başını Pufi'nin yanına koymuş, gözlerini kapatmış, sessizce rüyaya dalmış. Ormanda gece sessiz bir melodi gibi sürmüş. Şşş, rahatla, uyu, tatlı rüya. Hadi uyu, hadi uyu, tatlı uyku, mışıl mışıl. İyi geceler minik dost. Hadi uyu, hadi uyu. Mışıl mışıl, tatlı uyku. Sakin ol, rahat ol, güvendesin. Mutlu ve huzurlu bir uyku olsun.